Neslihan Atagül'den eğlenceli bir paylaşım geldi arkadaşlar. Sosyal medya hesabını aktif bir şekilde kullanan Neslihan Atagül sosyal medyadan paylaştı. Bu gönderiyle sevenleri tarafından binlerce beğeni aldı diyebiliriz. İşte Neslihan Atagül'ün o paylaşımı sizlerle arkadaşlar. Neslihan Atagül bu paylaşımının altına ise şu yorumu düştü: söylediğim şarkıyı duyacaksınız diye ödüm kopuyor notunu düşen Neslihan Atagül çektiği videoda videonun sesini de kısmayı ihmal etmedi. Acaba Neslihan Atagül burada şarkı söylüyor muydu? Bizler de merakta kaldık. Umuyoruz ki bir sonraki videolarında sesi açık bir şekilde sesini bizler de duymuş oluruz. Şimdilik sesi kısık bir şekilde paylaştı. Bu gönderi binlerce beğeni aldı arkadaşlar. İşte Neslihan Atagül'ün o paylaşımı sizlerle. Sizler magazin haberleri her gün gelsin, en güncel magazin haberleri gelsin istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.